Hadi Narin, artık burada kalmayacağız.
Baba, sen Narin'i buradan neden götürüyorsun?
Bırak kızımın elini. Hadi Narin, eve gidiyoruz.
Baba, madem mesele benim evim, o zaman 5 dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, Narin'in babası onu eve götürüyordu. Neyse ki ben yetişip durdurdum. Yoksa Narin'i alıp giderdi. Çünkü kendisi çok büyük bir iş insanı ve benim bu eski, döküntü evimde yaşamak istemiyor. Adamlar saray gibi evlerde yaşıyor tabii. Ama günümüzde anne babalar artık damadın nasıl biri olduğuna bakmıyor. Sadece parası var mı yok mu ona bakıyorlar. Neyse, şimdi bu boş şişeleri ahşap çerçeveye bağlayayım. Bunu suya bırakayım, sonra evin iskeletini de kurayım. Biraz da çiçek dikeceğim ki ev güzel koksun. Narin'in babası buralara kadar gelmiş. Kesin acıkmıştır. Önce bir masa yapayım. Şu ağla bir yengeç yakalayayım. Hah, yakalandı. Şimdi bu yengeçten güzel bir yemek yapacağım. Evet, yemek hazır. Masaya koyuyorum. Bir de kendi adımın yazılı olduğu bir tabela yapıp asayım ki baba bey buranın gerçekten benim evim olduğunu sansın. Baba, buyurun, yemeğiniz hazır.
Annenizi çok seviyorsanız ona küçük bir mutluluk vermek için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yorum bırakmanız bile onun kalbini ısıtır. Hadi herkes annesinin baş harfini yorumlara yazıp bol bol kalp atsın.
Evin gerçekten çok güzel olmuş. Ben artık Narin'le senin evlenmene izin veriyorum Kadir.